E, bu oyunu oynarken, bu oyunu oynarken yeşil kartlardan başladığımızda e, öncelikli olarak e, yeşil olan kedileri çıkartmamız gerekiyor. Yani arka fonu yeşil olanları çıkartıyoruz. Böylelikle küçük yaş grubunda bazı kartları çıkarttığımızda diğerleri daha görünür hale gelmiş oluyor. Çocukların daha az kafası karışmış oluyor. Ama eğer grubunuz daha iyiyse isterseniz işin içine de tabii ki bu kartları katabilirsiniz. Ama oyunun öncelikli olarak oynanış şekli bu şekilde. Şöyle ilerleyelim. E, ben bunu hem kalabalık grupta hem daha e, daha az grupla oynadım. Yani daha tenha grupla oynadım söyleyebilirim. E, kalabalık grupta nasıl oynadım dört yaşta? E, ben kartları çocuklara vermedim. Sadece minik kartlarını verdim. Yani kedili kartları verdim. Ama görev kartlarını onlardan uzaklaştırdım. Onları ekrana yansıttım. Ve herkesin aynı şekilde bakarak onu yapmasını bekledim. Ve çocukları ikili eş yaptım. Çünkü okulumda bunlardan sadece on tane var, on kutum var. E, sınıflarımızda yirmişer kişi oluyor maksimum. İki çocuğa bir tane oyun kartı gelecek şekilde, oyun kutusu gelecek şekilde eşleştirdim. E, ve ikisinin bir arada yapmasını bekledim. Daha sonra oyun anlaşıldıktan sonra kartları ortaya çıkarttım. Yine bu sefer ikili kişiler beraber, beraber çözmeye başladılar. E, oyun mantığı anlaşıldıktan sonra ise sıra sıra yapmalarını, işte birinin yapan kişi, öbürünün kontrol eden kişi olmasını istedim. Bu şekilde değiş tokuş yöntemiyle oyunu oynadılar. dört yaş ve beş yaş farkını biraz önce aslında söylemiştim. Biraz daha dört yaş grubunda daha grupsa, grupça oynarken beş yaşta biraz daha bireyselleştirebiliyoruz oyunu ve oyundaki o kedilerin sayısını arttırıp azaltabiliyoruz. Bu şekilde onu da söyleyebilirim. Peki ben bunu nasıl farklılaştırdım? Nasıl farklı bir hale getirdim oyunu? Ee, öncelikle domino oynadık. Aslında hepimizin ilk önce aklına gelen bir oyun domino. Aynı renkleri bir araya getirerek elimizdeki kartlarla Bella'yı farklı bir yere ulaştırmaya çalıştık. Ya da Bella'yı işte diğer kedilerden geçerek yuvasına ulaştırmaya çalıştık. E, ikinci turda zar o işin içine kattık. Zarla bunu oynadık. E, altı renkten oluşan zarımızı attık. Hangi zar geldiyse elimizdeki kedileri ona göre koyduk. Bazen elimizde olan renk kedi zarla uyuşmadı. O yüzden beklemeler yaşadık. Böyle oyunu ilerlettik. Daha sonra e, tasarım zamanında e, çocuklar artık olayı iyice kavradıklarından e, onlara boş kare içerisinde dokuzluk, üçe üçlük boş şablonlar verdim. Önce onların oyunda renkler kullanarak bir şablon hazırlamasını bekledim. Farklı kedi türleri çizmeleri de e, benim kabulümdü. Bazıları bunları da çizebildi, bazıları çizemedi. O zaman normal kediler kullandık. Yani e, farklı kedileri keserek yapıştırarak onlardan kullanmıştık. E, bunda da biraz daha odaklanma süreci var. Aynı zamanda oyuna yeni kartlar üretmeleri, o oyun içerisinde kendilerini üretken olarak gördüklerinde çocuklar mutlu da olabiliyorlar. Hani ben bu kartı ürettim, işte hadi gel beraber oynayalım e, diye de motive etmiş oluyorlar aslında kendilerini. E, eğleniyorum, anlatıyorum oyununda.
E, elimizdeki karttaki kediye uygun e, kişi, yani çocuklara kartları dağıttım ve sonra bunları e, sırayla atarak üzerine e, cümleler kurmalarını istedim. İşte kedilerin önlerinde çeşitli şeyler var. Kiminde fare var, yiyecek var, işte yün yumağı var e, gibi farklı nesneler var. Kartları atarak e, onların cümleleri tamamlamalarını bekledim. Üzerine önceliklik sonralıklık ilişkisini düşünerek aslında yine bir öncekindeki gibi, e, diğer ilk resimlerindeki gibi öyküler üretmelerini bekledim. Ya da öykü istemiyorsanız normal cümle de kurdurabilirsiniz burada. Hani olumlu cümle, soru cümlesi, işte olumsuz cümle gibi kazanımlarımız var dil gelişiminde. Onları da e, öğretebilmek için ya da değerlendirme çalışması yapabilmek için bunu kullanabilirsiniz. E, daha sonra Kediler Nerede diye bir oyun oynadık. E, Kediler Nerede oyununda ise biraz daha mekanda konumsal çalışmalar yaptık. Çocukları eşleştirdim. Bir tane çocuk kedisini, Bella kediyi aldı. İşte aşağı yukarı, sağa sola o kavramları öğrenildikten sonra elindeki mor kediyi sağa koy, Bella'nın sağına koy. Ondan sonra işte elindeki pembe olan kediyi Bella'nın üstüne dik gelecek şekilde koy. Alta kırmızıyı yatay olarak koy gibi çeşitli mekanda konumsal kavramları işin içine katarak Bella'nın yanına, sağına, soluna onları yerleştirdiler. Böylelikle hem ifade becerisi aslında hem de işitsel dikkati işin içine katmış oluyoruz böylelikle. E, oyunumun son versiyonunda ise şu var, e, karışık matematik. E, adından da belli olacağı için olabileceği gibi birazcık matematiğin artık e, matematikte toplama çıkartmanın öğrenildikten sonra e, yapıldığı bir oyun versiyonu bu. E, ve Mayıs ayında, Mayıs ayının sonu gibi bunu beş yaş grubuyla yapmıştık. Oldukça karışık çünkü. E, aynı renkte olan ikili kartları iki olarak kodladık. Tek tek olan, resimleri tek tek olan e, kedileri ise bir olarak kodladık. Şu yan tarafta aslında görselinden yola çıkarak anlatsam daha kolay olabilir. Ee, sağ taraftaki kırmızılı ikili kediye bakın lütfen. Cevabı iki. Cevabı her iki olanlara aynı renk kedilerden seçtik. Dediğim gibi tekli olanlar ise cevapları bir bir olarak yaptık. Burada toplama, çıkarma, cevabı e, maksimum iki, minimum bir şeklinde olanları bir araya getirerek çocukların matematiksel, matematiksel işlemi yapmaları, daha sonra buna uygun kartları seçerek önlerinde üçe üçlük e, kareler oluşturmalarını bekledik. Dediğim gibi en başta çok zorlandılar bunu. Ama sonrasında mantığını anladıktan sonra beş yaş grubu, büyük olan hazırlık grubumuz bunu yapabildi. Sizler de bu şekilde belki deneyerek Mimdo oyununa eğlence katabilirsiniz.
Gülnaz Hocam, heh, ben de son üç dakikamız diyecektim. Bitirdiniz, tamam.
Evet, ben de zaten hemen onu ayarladım. Bu tarafta da kronometrem çalışıyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim herkese. Eğer o üç dakikalık sürede Soru sormak isteyen varsa ya da şurada sohbet ekranından vardı bir şeyler sanırım.
Sohbette sorularımız var hocam. O arada ben de bu soruları değerlendi siz cevaplarken atölye değerlendirme formunu ileteceğim arkadaşlara. Ee, şunu da anımsatmak istiyorum ama iki farklı atölye için değerlendirme formunu doldurup yollamak ve genel değerlendirme formu, Çalıştay'ın genelini değerlendireceğimiz bir değerlendirme formunu dolayıp, yo- doldurup yolladığımızda dijital katılım belgelerimiz gelecek. E, iki atölye bir de genel çalıştay formunu doldurmalıyız. Bu arada Gülnaz Hocam çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sunumdu. Şimdi soruları size e, isterseniz buradan söyleyeyim. O arada ben de linki atacağım. Oyunlarla ilgili sormuşlar. Kedi oyunu için yaş seçeneği var mı diye sormuş Dilber Hocam. E, sadece okul öncesi gibi anladım diyor.
Ee, Yo değil aslında, yani birinci sınıf ikinci sınıfta da oynayabiliriz. Hatta yani bizler bile oynayabiliriz. Çünkü dedim ya dört farklı e, seviyede kartlar var. Mesela o kırmızı kartları yaparken ben de zorlanıyorum uzman kartlarında.
Hı hı.
O yüzden hani onun yaşı yok ama minimumda dört yaştan başlatabiliyoruz. E, üstü yok. Her yaş grubunda oynayabilirsiniz.
Tamam. E, birinci oyunu sormuşlardı ama onu sunum esnasında ben yazdım. Sanırım Brain Box'tan bahsediyorlardı.
Brain Box'tı birinci oyun. İkincisi Mindo'ydu.
E, Pardon, ben araya gireceğim. E, Bayağı geç gelebildim ve kaydı bile alamadım.
Evet.
Çünkü e, odalara gitmekte sıkıntı yaşadı bazı arkadaşlar.
Hı hı.
Bu e, sunumunun ilk bölümünü açıp sadece hani oyunu sonradan katılanlar için bir dakika içinde şöyle bir hızlıca geçirebilirsen Gülnaz, en azından fikri olsun arkadaşlarımızın, geç kalanların.
E, şöyle Brain Box'ın mı?
Evet, Brainbox.
E, nasıl oynandığı öyle mi?
E, Yani genel olarak Brainbox oyununu sen çok çeşitlendirmiştin. Bunlardan bahsettin.
Evet, evet.
Evet.
E, Evet, yani Brain Box oyununda baktığımızda aslında şey e, oyunu hı, hafızada tutma, e, görsel algı oyunu. E, Bunu biz çeşitli kartları inceleyerek genelde soru üretme şeklinde oynadık. Hani şöyle genelce söyleyecek olursam E, ya da onu e, dil becerilerinin gelişimi açısından işte hikaye üretme çalışması olarak oynadık. Kimisini de sınıfa sakladık. Ondan sonra çocukların e, anlatılan kartı bulmalarını bekledik. Ondan sonra işte kartlara dediğim gibi sorular oluşturduk. Ya da karttaki görselleri inceleyerek onların arasındaki ortak noktaları bulmalarını istedik. Bu işte dediğim gibi soyut bir kavram olabilir, somut bir kavram olabilir gibi. Ondan sonra zıt kavramları işin içine kattık. Kartları inceledik. Hani işte kartı e, inceledik, üzerinde top var, kum var demek kolay ama biraz daha e, uzak bir şey düşünmek. Burada hangi kavramlar var? Hangi zıt kavramlar? Sıcak, soğuk, alçak, yüksek e, gibi. E, onları çağrışım yoluyla m, görselleri inceleyerek ifade etmelerini bekledik. Bu şekilde aslında var- versiyonlaştırmış olduk oyunları.
Tamam. Bu arada e, şey e, sohbetten soruluyor. Bu atölyenin ismi akıl oyunlarıyla sınıfı zenginleştirmek, ötesini düşünmek arkadaşlar.
Hı hı.
Form,
Forma ulaşamıyorum diyenler var. Tekrar e, yenileyip gönderiyorum. E, ama aynı yerden açılıyor, kontrol ettim. Bir saniye
evet ben de açabildim
Ben de
tekrar giriyorum.
şimdi.
kontrol edeyim. Evet, ben de açabiliyorum. Tıklayarak.
Yine e, aynısını gönderiyorum. Hani tekrar olsun diye.
Tamam.
Bir Google Form gelecek. Farklı bir şey gibi düşünmeyin.
Hı hı.
Google Form'a giriş yapacaksınız arkadaşlar.
Hocam tekrar söyler misiniz ismini bana, uzun ismini?
Söylüyorum. Akıl oyunlarıyla sınıfı zenginleştirmek, ötesini düşünmek.
E, hocam sohbetteki bir soruya cevap vermek istiyorum. Değerlendirme formu bu atölye için sadece, girdiğiniz diğer atölyelerin değerlendirme formu da sunumun sonunda size iletilecek. E, bununla beraber bir atölyeye daha en az girdiğinizde iki atölye formunu doldurmuş olmalısınız. Bir de genel e, çalıştayın değerlendirme formunu doldurup göndermiş olmamız gerekiyor. Gülnaz Hocam, başka önerebileceğiniz, tavsiye edeceğiniz akıl oyunlarını paylaşabilir misiniz? E, diye bir soru geldi Büşra Hanım'dan ama orası kocaman bir derya deniz olduğu için.
Evet, şimdi okudum. Evet. Yani Anne Akıl Oyunları sitesine bakarsanız orada hem yaş gruplarına göre hem farklı düşünme becerileri alanlarına göre bütün oyunları bulabilirsiniz. Yaratıcılık, ifade, problem çözme, strateji geliştirme, çok oyun var.
Ee, şimdi ben odayı kapatıyorum.
Tamam. Daha odalarda hemen gidiyoruz.
O zaman ana odaya gidelim. Ee, arkadaşlar e, bir beş dakika mola vereceğiz. Şu an saat kaç? on üç yirmi beş. on üç otuzda lütfen yine ana odada buluşalım ve diğer atölyelere katılalım. Teşekkürler Gülnazcığım, Gülbanu, katılımınız.
Ne demek, görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere.